Şu anda iPhone'umda iOS 17 kurulu. Gelin iOS 17'nin öne çıkan özelliklerine canlı canlı göz atalım. Kişi posteri oluşturma özelliği geldi. Buradan Memoji'yi seçiyorum. Kullanmak istediğim Memoji benim. Adım yazıyor. Burada fontun kalınlığını arttırabiliyorum. Ve bitti dediğim zaman kişi kartım oluşmuş oldu. Artık ben birini aradığım zaman aramam bu şekilde görünecek. Diğer bir yenilik ise duvar kağıtları tarafından oldukça ilgi çekici duvar kağıtları geldi. Bu şekilde görünürken ekranı kilitlediğimde ortaya geliyor. iMessage'da da önemli yenilikler var. iMessage'a çıkartma geldi. Üstelik artık hareketli stickerlar yapabiliyorsunuz. Örneğin burada live foto olarak çektiğim bu fotoğrafı seçiyorum ve bunu çıkartma ekle diyorum. Gördüğünüz gibi burada çıkartma olarak ekledim. Diğer önemli bir özelliğimiz ise standby bekleme modu. Örneğin çalışma masanızda ya da yatağınızın başucunda telefonunuz yatay bir şekilde şarja takılı ya da MagSafe'e bağlı duruyorsa iPhone'unuz akıllı bir ekrana dönüşüyor. Burada saati görebiliyorsunuz, takvimi, hava durumunu görebiliyorsunuz. iOS 17 ile gelen yenilikler bu şekildeydi. Yenilikleri nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayın.